Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında ızgaralı tavuk yapacağım. Öncelikle büyük bir kap alalım. Ardından yıkamış olduğum tavuklarımı kabıma boşaltıyorum. Önceden soyduğum dört adet patateslerimi doğrayıp kabımın içine ekledim. Ardından diğer malzemelerime geçiyorum. iki çay kaşığı tuzumu ilave ettim. bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum. iki çay kaşığı pul biberimi ilave ediyorum. iki çay kaşığı kekiğimi ilave ediyorum. bir çay kaşığı toz biberimi ilave ettim. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim. Görmüş olduğunuz gibi üç diş sarımsak doğrayıp güzelce harmanladım. Harmanlamış olduğum tavuklarımı bir fırın tepsisine önce bir adet yağlı kağıt serip üzerine tavuklu patatesimi diziyorum. Görmüş olduğunuz gibi size yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tepsim hazır. iki adet Charleston biberimi doğrayıp tepsime dizdim. dört adet çeri domates ortadan ikiye bölüp tepsime üzerine ekledim. İsterseniz fazla da ekleyebilirsiniz. Tavuklarım yanmasın diye üzerini Alüminyum folyo ile kapadım. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen iki yüz dereceye fırına verdim. otuz dakika piştikten sonra çıkarıp alüminyum folyoyu aldım. Üzerine bıçak yardımıyla tereyağı gezdirdim. Tekrardan fırına verip on beş yirmi dakika daha pişirdim. Görmüş olduğunuz gibi fırında ızgaralı tavuğum hazır. İsterseniz yanına patates kızartması, pilav ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun.